Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz Coco Star pastayı yapacağız. Görünümü, lezzeti gayet güzel. Şimdi malzemelerimi sayıyorum. 20 adet Negro kakaolu bisküvim var. 3,5-4 bardağa yakın Hindistan cevizim, 1 bardak pudra şekerim ve çiğ kremam var. Önce kremamızı kabımıza boşaltarak başlıyoruz. Şimdi bir paketin tamamını boşaltıyorum. Pudra şekerimi ilave ediyorum ve güzel yediriyorum. Bu şekilde pudra şekeriyle kremayı karıştırdım. Şimdi kontrollü bir şekilde Hindistan cevizini içine azar azar ilave edeceğim. Önce bir miktarını alıyorum. Kıvamı böyle yumuşak kurabiye hamuru kıvamında olacak. Onun için kontrollü bir şekilde ilave edeceğim. 4 bardağa yakındı Hindistan cevizim. Bu pastamız da çok pratik arkadaşlar. Hemen böyle çabuk elinizin altındaki malzemeyle hemen yapabileceğiniz bir pasta. Evet, hepsini alacak gibi. Evet, gördüğünüz gibi oldukça koyulaştı. Kıvamı çok güzel oldu. Şöyle göstereyim.
Evet. Şimdi sıra bisküvilerimize geldi. Bisküvilerimizi bir bıçak yardımıyla ikiye ayırıyorum. Biz kaymaklı tarafını kullanacağız. Hepsini bu şekilde açıyorum. Tepsimizi alayım. Şimdi iç malzememizden şu büyük bir ceviz iriliğinde toplar hazırlayacağız. Birazcık daha alayım. Evet, bu topları bisküvilerin kremalı kısmına yapıştırıyoruz arkadaşlar. Biraz elimizle yavaş yavaş bisküvi kırılmayacak şekilde bastırıyoruz. Kremalı kısma yapışıyor iç malzememiz. Hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Şu yapıştığından emin olun. Çabuk yapışıyor hafif bastırdığınızda. Bu şekilde bitene kadar hazırlıyorum. Şöyle yakından göstereyim size de.
Evet, gördüğünüz gibi hazır şimdi pastalarımız. Sırada çikolatayı eritmemiz var. Bir paket bitter çikolatayla sütlü çikolatayı benmari usulü eritiyorum. Eridi görmüş olduğunuz gibi. Ve pastalarımı bu erimiş çikolataya batırıyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Hepsini bu şekilde hazırlayacağım. Yapımı da çok zevkli, yemesi de çok zevkli arkadaşlar. Bu pastamıza da çocuklar çok bayılıyor, severek yiyorlar. Evet, gördüğünüz gibi pastalarımız hazır. Şöyle göstereyim. Şimdi üzerlerini fıstıkla süslüyorum. Hindistan cevizi de olabilir. İstediğiniz herhangi bir süsleme malzemesiyle de süsleyebilirsiniz. Benim elimde fıstık vardı. Evet, pastalarımız hazır arkadaşlar. Beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir dahaki pastalarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.